Evet, nasıl ki sema, güneşler, yıldızlar denilen nur efşan kelimatıyla, hikmet ve intizamıyla onu takdis ediyor, vahdetine şehadet ediyor. Öyle de en küçük mahluk, en cüz'i bir masnu, küçüklüğü ve cüz'iyetiyle beraber taşıdığı nakışlar ve keyfiyetler işaretiyle pek çok esma-i külliyeyi göstermek ile müsemma-i Zülcelal'i tesbih edip vahdaniyetine şehadet eder. En cüz'i ve en küçük şey, en büyük şey gibi doğrudan doğruya bütün bu kainat Halık'ının kudretinden gelir ve hazinesinden çıkar. Başka surette olamaz. Esbab ise bir perdedir. Çünkü en ehemmiyetsiz ve en küçük zannettiğimiz mahluklar bazen sanat ve hilkat cihetinde en büyüğünden daha büyük olur.